Odoo üzerinde bütçe takibi yapılabilmesi için öncelikle bütçe durumlarının oluşturulması gereklidir. Bunun için bir örnek uygulama yapalım. Gider bütçemiz içinde yer alan yemek giderlerimiz için bir bütçe durumu oluşturalım. Bütçe durumlarını muhasebe modülündeki yapılandırma sekmesinde yer alan bütçe durumları ekranından oluşturabilirsiniz. Oluştur butonuna bastıktan sonra bütçe durum adına yemek giderleri yazıp satır ekle ile açılan hesap ekleme tablosunda oluştur butonu ile yedi yüz elli hesap için yemek giderleri hesabını, kaydet yeni butonu ile yedi yüz altmış hesap için yemek giderleri hesabını, kaydet yeni ile yedi yüz yetmiş hesap için yemek giderleri hesabını oluşturup kaydet kapat ile listeyi tamamladıktan sonra kaydet butonu ile bütçe durumunu oluşturmayı tamamlamış oluruz. Diğer gerekli tüm gelir ve gider bütçe durumlarımızı tamamladıktan sonra muhasebe sekmesinde yer alan bütçeler ekranından bütçelerinizi oluşturmaya başlayabilirsiniz.